Olamaz, ayağım kırıyor. Ne oluyor? Burası neresi? Ben beni buraya hapsetti. Ya kaçabileceğim mi yoksa öleceğim mi? Burası kankam yaptı. Öleceğim mi yoksa gebereceğim mi? Hemen videomuza geçelim. Allah! Nasıl neresi? Orada bir tekne var. Burada bir yerde de sandık olması lazım. Aa, sandık oldu. Kankam bunu unutmuş sandık. Şunun hepsini alayım. 9 tane var. Kılıç neden var? Neyse. Yanayım da. Şuraya önce şuraya kapatmalıyız. Ama yanlışlıkla oldu. Oldu vallahi. Ben kazandım. Allah Allah. Ha kankam buraya canavarı koymayı unutmuş. Haha.
Arkadaşlar videoyu böldüğüm için özür dilerim. Discord sunucumu göstereceğim arkadaşlar. Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size eklerim. Adım bu arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Muz Kardeş. Şey değil S. Beni arkadaş olarak istek gönderebilirsiniz arkadaşlar Discord'dan. Ben sizinle gördüğünüz gibi buradan gönderebilirsiniz. Ben sizle konuşurum. Sizlerle de video çekerim. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim.
Aa, canım acıyor. Hızlı gelin. Alın. Alın. Ah. Canım şu an çok Wow. Wow. Öldü.
Aa, öldüm. Canım gitti ya. Hadi hayır, öleceğim. Aa. Hadi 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 aldım. Burada buraya zıplayalım. Hayır, yanıyorum. Tamam. Gel lan buraya. Beni öldürdü. Ya bu. Kazandım. Bir daha biri çıkarsa ölürüm bu sefer. Şimdi. Vurma. Oh. Canım şu an bir. Vuramadı. Vuramadı. Vurdu. Aa. Aa. Çok iyi vuruyor, savaşıyorlar. Hayır, yanıyorum. Hayır, öleceğim. Hayır, öldüm. Üçüncü sefer oldu. Hayır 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 hayır. Sen ya ölmesin ya. Gel lan buraya. Kılıç aldım. Gelin buraya. Oo. Böyle 4 kere oldu. Neyse. Şöyle hayır, yanıyorum. Hayır, öleceğim. Hayır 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 hayır. Aa. Oh. Hayır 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 hayır. Aa. Üf ya. Habire ölüyorum. Şöyle. Hayır hayır hayır. Hayır. Yanmıyor, yanmadı. Ölme. Kazanalım. Ölme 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 ölme. Ölmeyelim, ölme ölme ölme. Ya. Öldüm ya. Ölmüştüm. Oh, bu sefer güçlenmişim. Oradalar. Bu sefer sayıları çok artmış. Şuna çevireyim. Yanmadım. Güzel, çok güzel. Sönmesini beklemeliyim. Lütfen. Saldırırsam ölebilirim. Bak canım. Biraz.
Hadi öldü. Lava düştü. Gel buraya. Oo. Oo.
Görüşürüz. Ben hava bulutlarında gidiyorum. Ben Ankara gidiyorum. Bay bay. Çok eğlenceli. Abo.